Günaydın, günaydın canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bu açılışı yapmaktan vazgeçemiyorum. Hep bu dilim, dilimde bir bu alışkanlık olmuş. Mecbur bunu söylemek zorunda gibi hissediyorum kendime. Neyse, bugün günlerden perşembe. Siz bu videoyu cuma günü izleyeceğinize göre hepimizin cuması şimdiden mübarek olsun. Hayırlı cumalar diliyorum hepimize. Allah'ım bütün kalbimizden geçenleri inşallah nasip, nasip etsin en kısa zamanda. Canlarım, güzel bir haberle başlayayım ilk önce e, videoma. Öncelikle sabah, bu, bu sabah anneme gidecektim ben normalde. E, Barış'la beraber çıkacaktık ki dehşet bir derecede yağmur vardı. Ondan dolayı gidemedim. Evdeyim yani. Çok kötü yağmur yağıyor. Hala yağmur yağıyor da sabah daha da kötüydü. Şimdi bu iyi hali. Bu iyi haber değildi bu arada. E, konuya başlayayım dedim. İyi haber ne biliyor musunuz? Bir numara aradı beni. Açtım. Türk Telekom. Türk Telekom'muş. E, eve gelip internet direği var mı? Kablosu var mı? Geçiş yeri var mı? Onu kontrol etmeye geleceklermiş. Ben evdeysem eğer. İyi ki annemle gitmemişim. Evdeyim dedim. Buyurun gelin dedim. Ondan sonra cima şurada bizim hemen evin karşı tarafında direk var. Orayı gösterdim. Dedim internet direği bu dedim. Evet dedi. Ondan sonra cima e, içeriye baktı. Şurada bir tane kablo var. Lavabonun orada. Önceden internet kablosu varmış. Kesilmiş. Ona baktı. Evet dedi. Burada dedi internet var. Altyapı yok diyor ama dedim. Altyapı yok demesi sisteme geçilmemiştir falan dedi. E, ama dedi internet bağlatabilirsiniz. Bir sıkıntı yok, ben dedi haber vereceğim dedi. Ona göre dedi size de haber verirler dediler. Gittiler. Bir kişiydi zaten, gitti. Yani evime internet en kısa zamanda inşallah bağlanacak. Çünkü böyle olmuyor. Kendi internetim var ya, bitti bitti artık. Dünyanın parasını yedi şu kendi internetim. Bir de Turkcell o kadar pahalı ki bir gigabaytı bile otuz beş miydi? kırk lira mı ne? Düşünün yani. Bir video yüklüyorum iki gigabayt. Hesap edin. Yani hiçbir şey anlamıyorsun. İşte salla kazan yapa yapa bir şeyler <laughs> yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra canlarım, sabahtan beri bugün erken kalktığım için gideceğim diye erkenden işimi gücümü de birazcık hallettim ben. E, yaptığım şeyleri de sizlere şimdi göstereceğim. Ondan sonra bir kahve içelim. Sonra sobamızı yakalım. Saat üçe geliyor. Hala sobayı yakmadım. Boşu boşuna odun harcamayayım Barış yokken diye düşünüyorum. Niye bilmiyorum ama Barış yokken soba yakmak bana anlamsız geliyor. Aslında değil. Hasta etmemek için kendimi yakmam lazım ama Ne bileyim, Barış'ın geleceğine yakın yakıyorum. Beraber ısınalım diye düşünüyorum. Yani onu düşündüğüm için mi artık öyle mi oluyor, nasıl anladıysanız. Ondan dolayı sobayı yakmadım ama artık daha fazla bu şekilde duramayacağım. Çünkü ellerim bile buz tuttu. Uyuştu yani artık soğuktan. <laughs> Ondan dolayı artık sobayı yakmamız lazım. Kahvemizi içelim, sobamızı yakalım. Ee, öncelikle şuralara ne yaptım onları göstereyim. Ha, buraya da çamaşır yeni astım. Yeni çamaşır astım. Yeni. Öncelikle mutfakta bayağı bir işim vardı. Dünden elimde yıkadığım bulaşıklar ve bulaşık makinesinin içi bulaşık doluydu. Onları güzelce yerlerine yerleştirdim. Mutfakta işim bitti. Az önce abur cubur yediğim için tezgahın üstünde onlar da, kusura bakmayın. Daha sonra canlarım, asıl önemli nokta, direkt neyse göstereyim, hiç sürpriz müpriz demeyeyim. Ee, biliyorsunuz ki buraya ben iki çeşit bir halı sermiştik. Birisi büyük, bir de yanına yolluk gibi halı sermiştik. Ama Gonca yarim var, beni izliyorsa <laughs> ee, ona teşekkür ederim. Bana dedi ki Hakime dedi, bence girişte o kötü görünüyor. Yorumlara yazmış. Ben de onu dikkate alarak ve kendi özgür irademle, birisi demiş ki hep birilerine dikkat edip dikkate alıp bir şeyler yapıyorsun. Kendi hakkın, kendi iraden, kendi düşüncen yok mu senin demiş. Ondan dolayı kendi düşüncemi de kullanarak bence daha mantıklı olacağı geldi. Akıl akıldan da üstündür arkadaşlar yani. Şu an ışıktan dolayı kötü görünüyor olabilir. Çünkü dışarısı yağmurlu olduğu için karanlık evin içi. Bu Arzu ablanın yolladığıydı bana biliyorsunuz halı. E, bu da benim önceden kendi aldığım halıydı. Bunların da desenleri ve renkleri bir tık benzediği için girişte e, bunu sersem daha iyi olur diye düşündük. E, şu taraftakine de bir tanesini de buraya serdim. Yani burası takım gibi oldu aslında. Şurası da yatak odası ya. Yatak odasına da diğer takımımı serdim. Şu giriş komple bu şekilde takımmış gibi göründü bence. Değil mi? Ya ben öyle düşünüyorum. Daha sonracığıma biliyorsunuz ki içeriye başka bir halı sermiştim. Onu da göstereceğim şimdi nerede olduğunu. O halı acayip derece ne kadar kaydırmaz olsa bile kayıyordu arkadaşlar. Yine de ve çok ince olduğu için yemek falan yediğimizde yerde buz gibi oluyordu. Ondan dolayı bunu dedim buraya getireyim, getireyim yani kalın. Ee, hem de daha iyi kaymıyor da. Gördüğünüz gibi ben bunu rahatlıkla da süpürebiliyorum. Bunu buraya getirdim sabah işte kendim. Ee, bence burada daha iyi oldu. Şuna bakın, ışığı kapatınca ne kadar karanlık oluyor, görüyor musunuz? Neyse, daha sonra buraya serdiğim halıyı da geri buraya koydum. Şöyle göstereyim. E, kaydığı için böyle idare edelim diye düşündüm. Böyle canlarım. Çıtır nerede? Çıtır. Çıtırı da göstereyim size. Benim kızım da üşüdü ya. Ablaları sobayı yakayım da ama sıcacık lan. Soba gibisin soba. Ben üşüdüm. Elimi ısıtsana Çıtır. Heh, altında dursun böyle ısıt. Isırma. Isıt diyorum. Heh. Aferin benim akıllı kızıma. Kurban olurum ben seni yaradana. Ta, bak sevgi sevgi.
Manyak. Manyak. Psikopat. Tırnakların kesildi ama dişlerini kullanıyor. Dişlerini. Böyle canlarım, çıtırla akşam ediyoruz işte. Sonra Barış geliyor. Yemek ye derken günlerimiz bu şekilde geçiyor. Değil mi Çıtır hanımefendi? Sevgilim benim, apacık gizlim, sen bana hoş geldin. Ne yapıyoruz? Bardak. Sabah bir tane içtim ama neyse bir tane daha içeyim artık. Sonra bugün son, bir daha içmeyeyim. Ve kahvemizi dökelim. Hop. Bala. Şimdi kettle'ımızı da çalıştıralım. Evet. Tamam, suyumuz kaynaya dursun. Biz de o süre zarfında ne yapalım? Sobamızı yakalım. Soba yanacak. Uf. Evet, büyük ihtimalle sobayı yaktım arkadaşlar. Yansın zaten ya, donduk vallahi. Fırını da açtım, oradan da su gelsin diye. Kenarları da açık. İnşallah tutuşur da yanar. Yansın değil mi annem? Üşüdük, ayaklarını sen ne güzel koydun oraya öyle. Sen ne güzel koydun oraya öyle. Gudu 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 gudu. Gudu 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 gudu. Üşüdün desem sıcacıksın. Üşüdüm desem sıcacık. Oo, anaya karşılık, anaya karşılık öyle mi? Anneye karşılık verilir mi hiç? Anneye karşılık verilir mi? Oy kuzum benim. Şimdi kahvemizi... Ay! Ödüm patladı ya. Üf. İyice korkak bir şey olduk çıktık vallahi. Nereye gidiyorum ben ya? Ha? Mutfağa gidecektim. Su da kaynadı zaten. İlk önce fişi çekelim. Sonra kahvemizi ekleyelim. Suyumuzu. Evet. Hakime doyar mı? Doymaz. Çünkü adam akıllı kahvaltı yapmadığımdan dolayı doymuyorum canlarım. Şöyle üç tane daha şey alalım. Neydi o? Gofret. Tabak var içeride zaten. Daha deminki yediğim tabak duruyor. Onun içine koyayım. Hayır dökme Hakime. Sakın dökme. Leke olur. Sakın, sakin ilerle. Çok sakin. Harika gidiyorsun. Bakma, bakma. Kız bakma. Evet, az önce yedim demiştim zaten. Oy canlarım, oy canlarım. İkinci günden hepinize merhabalar. Dün en son kahvemi içtik, karne ettik. Sizle hatırlamıyorum hiç. Ee, daha sonrasında Barış gelmişti. Biliyorsunuz bir gün öncesinde annemle dolma falan yapmıştık. Olandan ne varsa onları koydum. Ekstradan yemek hazırlamamıştım. Bugün de sabah oldu. Saat şu an sekiz. Barış'ı işe yolladım, uğur, uğurladım. Yolcu ettim. <laughs> Ee, kahve yapacağım. Bir kahve içeceğim. Ondan sonra Manavgat'a çıkacağız annemle beraber. Neden? Neden? Ne yapacağız Manavgat'ta? Çünkü benim sonuçlarım çıkmış. M R sonuçlarım. Barış'a mesaj gelmiş. Çıtırın kılı.
Barış'a mesaj gelmiş dünden. Aslında randevu almama gerek yokmuş. Genellikle ben merakımdan hep sormuştum. Randevu almana gerek yok demişlerdi bana. Ama benim içime sinmediği için randevu aldım. Saat on buçukta randevum var. M R sonuçlarımı göstereceğim. İnşallah bir şey çıkmaz. Öncekine göre yine iyiyim. Bir tık daha iyiyim ama e, hala daha var. Geçmedi yani ağrı. Genellikle böyle su kaldırdığımda veyahut da bir şey kaldırdığımda çok acıyor. Neyse inşallah kötü bir şey çıkmaz. İyi düşünelim. İyi olsun değil mi? Şimdi hazırlanacağım. Ee, saat sekiz. Annem kahvaltısını yapıp gelecek. Ben de bir kahve falan içerim. İşte bir şeyler atıştırırım. Ama ondan önce giyineyim de dedim. Rahat rahat oturayım. Aceleye gelmesin hazırlanmam diye. Şu babaanne kılığından bir çıkalım artık değil mi? <laughs> İyice yani yaşlandım ya. Görmüyor musunuz halimi? Şuna bakın ne kadar kötü biri olmaya başladım. İyice kendimi saldım. Salmak değil aslında. Çok üşüyorum. Üşüdüğüm için de bu şekilde dolanmak zorunda oluyorum. Dışarısı çok soğuk bugün. Buz gibi. Dün zaten size de gösterdim. Dehşet bir yağmur yağdı. Şu an yağmurlu değil hava ama soğuk. Yani daha sabahın körü olduğu için soğuk. Ondan dolayı kalın giyineceğim. Hemen üstümü değiştirip geliyorum. Olmazsa olmazım şu kazaklarımdan giydim yine. Bunlar sıcak tutuyor arkadaşlar. O yüzden bunu giydim. Normal pantolonumu giydim. Şimdi ne yapacağız? Oy, oy, oy. Saçımızı tarayalım değil mi? Burada tarak olacaktı. Evet, tarağımızı bulduk. Yatağımızı daha toplamadan ee, <laughs> üstümüzü giyindik. Üşüdüm kızlar. Ablalarım, canlarım. Üşüdüm la. Vallahi. Şu an hemen ne yapmak istedim biliyor musunuz? Hemen mont giymek istedim sırtıma. O derece yani. Ay şu terlikleri de giyeyim. Ev var ya morg gibi, tövbe yarabbim. Gerçekten çok soğuk ya. Ama yazın da serin olur işte. Yazı düşünerek kendimi motive ediyorum. Ne yapayım? Bugün he, işte hastaneye gideceğim. Sonucumu alacağım. Sonuçtan sonra e, siz söyleyin. Ziraat Bankası'na gideceğim. Şu YouTube olayını halletmem lazım. Artıkın iyice geçiyor çünkü zaman. Onu halledeceğiz. Sonra birazcık da analı kızlı bir dolanırız, gezeriz şöyle. Bir yerlere gireriz. Bir şeyler bakarız, değil mi? Her zaman yaptığımız şey değil sonuç itibariyle. Onları zaten ayrı bir vlog yapacağım. Bu videoda sadece size bilgilendirmek amaçlı işte ne yaptık, ne ettik, ne olacak öyle konuşmalı olsun dedim. Hani haberiniz olsun sizin de diye.
Şu saçımı ben iyice bir tarayayım da geleyim. Evet canlarım, saçlarımı taradım. Şimdi geçen M R'a gideceğim diye biliyorsunuz ki ne yaptım? Küpelerimi, yüzüğümü, her şeyimi çıkartmıştım. O küpeleri de ben aldığımız günden beri takardım. Zaten bir onlarım var, <laughs> başka bir şeyim yok. Ee, onları şimdi çıkaracağım. Bunun içine değil mi? Ha. Dur. Kendimi alışmışım herhalde. Bunlarsız eksik hissediyorum. Çünkü hep taktığım için şunları, siz de biliyorsunuz Barış bana doğum günümde almıştı ya. Geçen sene. Aldığı günden bu yana M R'a gelene kadar kulağımdan hiç çıkarmıyordum. Hangi tarafını taktım kız öne? Eh, gümüş tarafını takmışım. Şey, beyaz tarafını. Öbür tarafa da aynısını takacağız şimdi. İki taraflı ya. Bunu da takalım. Ben zaten böyle kaba şeyleri falan sevmiyorum ya canlarım. Heh. Tamamdır. Gördüğünüz gibi bu kadar. Şeyi de takacağım. Yüzüğü de takacağım. Bunu saklamak için almadım sonuç itibariyle. Takayım diye aldım değil mi? Yani. Tamamdır. Şunları da geri içine koyalım. Sonra canlarım ne yapacağız? Sonracığıma şöyle bir maskara çekelim, değil mi? Ondan sonracığıma başka ne yapalım? Ay iyice makyaj yapmaya yapmaya yapasım da gelmiyor vallahi. Yani böyle içtim, içimden gelmiyor. Şu farmasinin dudak balmı vardı ya böyle. Ondan da süreceğim. Ama her tarafını süreceğim. <laughs> İşte hakimi. Var ya, yumuşacık yapıyor. Bir de nemlendiriyor. Çok iyi. Eyeliner'ım falan vardı benim. Ne oldu onlara? Bilmiyorum hiç ne oldu. Hiç içimden gelmiyor şu an yapmak. Neyse ama yapacağım. Yeter. Kendime birazcık bakayım yani. Aa, öyle saldım çayıra Mevlam gayrı olmaz. İşte şu gözlüğü çıkartıp yapmak zorunda kalıyorum ya. O zaman sevmiyorum işte. Hangi renk yapsak kız? Koyu renk yapak da biraz belli olsun değil mi? Ay bu da çok mu koyu oldu? Göremiyorum ki. Gözlerim görmüyor. Ay başka ayna yok mu şurada? Yakından. Heh. Gözlerim görmüyor. Ha, iyi iyi. Çok koyu da değil ya aman. Koyu olsun bu sefer de. Dur bir de farklı renk kullanacağım. İşte hakime makyaj yaparken genelde böyle rastgele makyaj yapıyor canlarım. Öyle hani şey yok. Şu yüzüğü çıkarayım. Valla kendimi kötü hissediyorum. Giderken takayım dur. Rahat hissedemedim kendimi.
Şöyle. Yani hiç makyaj tekniğim yoktur canlarım benim. Kafama göre makyaj yaparım abi böyle. Evet. Şuraya bir tık beyaz değil krem geçeceğim. Ne güzel fırçalarım var ama elimle yapıyorum. En güzeli ve en sağlıklısı dağıtım amacından dolayı eldir. Parmaktır yani. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Maskara. Maskaramı da sürüp geliyorum. Önceki halini hatırlayın, tamam mı? Heh, gidip geliyorum. Canlarım. Evet, tamamdır, bu kadar. Başka bir şey yapmıyorum. Ee, şey ne söyleyecektim ya? Maskara sürdüm. Göz farı sürdüm. Ondan sonra birazcık da şöylere, uçlara kuyruk yaptım. Eyeliner çekiverdim birazcık da. Yeterli. Zaten bu bile benim için şu an abartı hissediyorum. Önceden nasıl ben kendimi emo tipi yapıyormuşum ki böyle saçlar, alta, üstte kapkara sürmeler. Onu nasıl yapıyordum o zamanlar yani ergenlik zamanlarında bilmiyorum. Şu yani yapmaya yapmaya insan gerçekten yaptığında tamam iyi hissediyor ama bir yandan da hep abarttım mı acaba diye düşünmeye başlıyor niyeyse. Ya bana öyle geliyor. Şu yüzük bile parmağımda benim abartıymış gibi. Kü- küpe, küpe de öyle hissetmiyorum. Küpeler minik ya. Öyle görükmüyor bir de. Pek öyle hissetmiyorum. Ne bileyim, değişik işte. Böyle canlarım, ben hazırlandım. Şimdi kahvemi içeceğim. Kahvemden sonra annem gelir ekstra öbür videoya geçeceğiz. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Güzel yorumlarınız için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen videoyu editleyeceğim, yükleyeceğim çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.